Yöresel Ürünler ve Coğrafi İşaretler Türkiye Araştırma Ağı tarafından yapılan açıklamada Avrupa Birliği'ne bir Şubat iki bin on sekizde yapılan tescil başvurusunda Bayramiç Beyazı'nın ilanı geçtiğimiz hafta Avrupa Birliği resmi gazetesinde yayımlandı. Eğer itiraz olmazsa Bayramiç Beyazı Mart ortası veya Nisan ayında Avrupa Birliği tescilini almış olacak. Bir nektarin çeşidi olan Bayramiç Beyazı, Çanakkale'nin Bayramiç ilçesinde Kaz Dağları eteklerinde yetişiyor. Lezzetini ve olağanüstü aromasını Kaz Dağları'ndan alıyor.
Evet, e, yeniden merhaba diyelim sizlere. İsmail Pehlivan'la görüşeceğiz bu bölümde. Çanakkale Bayramiç Ziraat Odası Başkanı Bayramiç Beyazı Avrupa Birliği tescil yolunda dedik. İsmail Bey merhabalar, hoş geldiniz Agro T V ile Günaydın'a.
Merhaba, günaydın, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Evet İsmail Bey, e, süreç nasıl gelişti? Biraz hem Bayramiç Beyazı'nı tanıtalım izleyicimize, bu yerel lezzetten bahsedelim. Hem de Avrupa Birliği tescil yolundaki süreci sizlerden dinlemek isteriz.
Şimdi öncelikle süreç nasıl başladı? Öncelikle Bayramiç Beyazı'nın serüveni iki bin sekiz yılında başladı. iki bin sekiz yılında e, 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 başladık çalışmalarımızı bilimsel olarak Profesör Doktor Kenan Kaynaş Hocam'la. Daha sonra da iki bin on yılında Türk Patent Enstitüsü'ne müracaat ettik. iki bin on bir yılında coğrafi işaret tescilimiz gerçekleşmiş oldu. Ve iki bin on üç yılından sonra da Avrupa Birliği Coğrafi İşaret Tescili çalışmasına başladık. Bu çalışmalarda bizlere Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi büyük destek verdi. E, tabii bunun da en büyük meselesi şu, e, bilimsel çalışma gerekmekte. E, biz bunları yaparken e, devamlı bilimsel yönde çalıştık. Tabii bunun için de e, siz de takdir edersiniz ki coğrafi işaretler deyince akla Cücü ve Yavuz Tekeli Hoca gelir. Bu arada Yavuz Tekeli Hocam'la temas ettik. Yine e, özel bir e, patent firması temasımız. Müracaatımızı iki bin on altı yılında Avrupa Birliği'ne müracaat ettik. Avrupa Birliği'ne müracaat ettikten sonra yaklaşık olarak e, yedi sekiz kez itiraz geldi. Hatta iki bin yirmi yılında dört kez itiraz oldu. dört kez itirazdan sonra e, on altı Aralık tarihi itibariyle Avrupa Birliği Gazetesi'nde coğrafi işaret tescili yayınlanmış oldu.
Evet, çok güzel. E, baktığımızda Bayramiç'e aslında birçok e, coğrafi işaret tescilli ürünün olduğunu görüyoruz. Yani orada Kaz Dağları'nın verdiği bir lezzet, bereket mi diyelim e, ilçe için?
Evet, e, Bayramiç e, önemli bir noktada. E, Alplerden sonra Öncelikle Bayramiç deyince akla MarkaŞehir gelir. Bir tek Bayramiç beyazımız yok, Bayramiç elması var. Şimdi yine e, diğer bir çalışmamız Sayın Kaymakamımız e, Selcan Gökdemir önderliğinde Bayramiç elması e, coğrafi işaret markası alıyor. Yine e, Bayramiç zeytinyağları için çalışmamız var. Bir makalemiz yayınlanacak yakın bir tarihte. Ondan sonra Türk Patent Enstitüsü'ne müracaatımızı yapacağız. Ama e, tabii yine Kaz Dağları'nda bal ormanları yapılmakta. Bal ormanlarıyla beraber e, Bayramiç balının, hatta Amerika'da bir yarışmada siyah balımızın birinci geldiği e, elimizde veriler var bu konuda. Bu konuda da iyiyiz. Tabii Bayramiç'te bir tek e, meyvacılık yok, hayvancılık da var. Yani tarımda geniş bir ilçe, tarımla geçen bir ilçe. Ama şimdi böyle bir coğrafi işaretle giderken esas bazı sorunlar da var. Onları da size buradan söylemek istiyorum. Coğrafi işaretleri almakla sorun bitmiyor, belgeyi almakla yönetimsel sorunlar var. Yani bu yönetimsel sorunların e, çözülmesi gerekiyor. Yani bunları çözemezsek biz e, belge almış oluruz ve belgelendirmiş oluruz. Yani bizim coğrafi işaret ürünümüz var. Coğrafi işaret ürününü tescil aldıktan sonra süreci iyi takip etmek gerekiyor. Üreticilerin kendi markasına sahip çıkması gerekiyor. Yani bu e, şunu diyebiliriz. Yani siz bir marka yaratmışsınız, markanıza üretici sahip çıkmıyorsa o zaman coğrafi işaretler mezarlığı olur.
Evet. E, peki orada farklı tarımsal çalışmalardan da biraz bahsetmenizi isteyeceğiz. Çünkü e, birkaç üründen bahsettiniz aslında, coğrafi işaret tescili almış ama yereldeki üretimin e, metropolle de buluştuğu, yerel lezzetlerin olduğu bir yer Bayramiç aynı zamanda.
Evet, tabii yerel lezzetlerin o bir şey. Tabii şimdi e, biliyorsunuz e, Ezine peyniri coğrafi işaret tescili vardır. Fakat Ezine peynirinin tüm mandıralar Bayramiç'te. Zamanında Ezine e, Mandıracılar Derneği sahip çıkarak bunu markalandırmış. Yani biz kendilerine teşekkür ediyoruz. Bayramiç halkı olarak da üzülüyoruz da. Tabii şimdi bu devam ederken bizim hayvancılıkta e, has safhada bizim Bayramiç'te e, biz şunu söylüyoruz. Bayramiç sütü olmadan Ezine peyniri olmaz diyoruz. Yani Ezine peyniri ana ham maddesi Kaz Dağları'nın eteklerinde yetişen koyun ve keçilerden yetişmekte. Yani e, bu şu demek, Bayramiç'in kıymetini iyi bilmemiz lazım ve e, küçükbaş hayvan üreticilerimizin de kıymetini iyi bilmek lazım. Ve bunun için de e, biraz önce de yayınınızda Sencer Bey vardı diyorum. E, süt fiyatlarında süt birliklerinin ve kooperatiflerin bağımsız olarak sütlerini pazarlaması gerekmekte. Bunda e, aksi bir yol izlenirse üretici mağdur olur.
Yani siz de e, Sencer Bey'in aslında açıklamalarına katkıda bulunuyorsunuz. Kendi fiyatlarımızı kendimiz belirleyeceğiz diyor musunuz bu süreçte Bayramiç olarak e, hayvansal e, hayvancılık ürünlerinin de üretildiği bölgede, ilçede?
Ya tabii kendi ürünlerimizi kendimiz belirlememiz lazım. Fiyatı kendimiz belirlememiz lazım. Neden fiyatı kendimiz belirlememiz lazım? E, çünkü her köyde kooperatifler var. Her köyde, her ilçede süt birlikleri var. Şimdi birlikler sütü köy köy ihale edebilir. İhale ettikten sonra bir sıkıntı yok. Ama bugün e, sütü ihale etmeyip de tek kişi üzerinden satış yapıyorsanız e, bu da bir sıkıntıdır. Amacımız nedir? Üreticinin temsilcisi olmak. Yani çiftçinin temsilcisi. Ben patronların temsilcisi değilim. Ben bir kuruluşa bağlı değilim. Ben gücümü üreticiden alıyorum. Yani açıkçası e, süt konusunda Sencer Bey doğru söylüyor. Üretici kendi fiyatını kendisi belirlemeli.
Evet. Bir de ezine peynirinden bahsediyorsunuz. Eğer bu üreticiyi destekleyemezsek, ayakta tutamazsak, yerelde o kadar çok çeşit peynirimiz var ki özellikle sizin bulunduğunuz işte Balıkesir, Çanakkale coğrafyasında Türkiye'nin en lezzetli peynirlerinin üretildiğini de biliyoruz. Yeniden e, bu peynirlerden e, mahrum mu kalacağız diye de sormadan edemiyoruz yani eğer üreticiyi destekleyemezsek, süt üreticisini.
Tabii süt üreticisini desteklemezsek daha sonra Ezine peyniri diye bir markamız kaybolur. Gider. Yani biz şunu söylüyoruz. Aslında coğrafi işaretlerde bir de şöyle bir olay var. Yani bugün inek peyniri, ezine peyniri diye satılmamalı yalnızca. E, bu da bir sıkıntı. Tüketici kandırılıyor. Ama bugün ezine peynirinde küçükbaş hayvan üreticisini desteklemek zorundayız. Tabii ki e, büyükbaş hayvan üreticisi de zaten zor günler yaşıyor. Malumunuz girdi fiyatları her geçen gün artmakta. Ama üreticinin elindeki süt fiyatlarına destek olmalı. Yani üretici şunu yapmalı. Her köyde kendisi sütünü pazarlamalı. Yani ben şunu söylüyorum. Ezine'deki Mandıracılar Derneği her köyden kendi sütünü pazarlamak için e, köylü ihale açmalı. Gayri resmi olarak veya resmi olarak ihale kanalıyla sütünü yüksek fiyata satabilir. Bu bizim e, çözüm önerimiz. Sencer Bey'e de tabii bu konuda katılmamak işler değil.
Evet. Son olarak size şunu da sormak istiyorum Sayın e, Birol Bey. Peki şimdi A B tescili aldıktan sonra e, hem yurt içinde hem yurt dışında Bayramiç Beyazı'nın üretimi artar mı? Üreticiye nasıl katkısı olur bu sürecin?
Bayramiç Beyazı'nın e, A B testini aldıktan sonra e, üretimi zaten her geçen gün artmakta. Fakat Bayramiç Beyazı her geçen gün bu marka tescilinden dolayı da fiyatını, e, fiyatları e, belirli bir noktaya geldi. Şöyle düşünelim. Avrupa Birliği'nde yanlış hatırlamıyorsam yirmi sekiz ülke var. A B tescili aldıktan sonra yirmi sekiz ülkenin market zincirlerine ihracat yapmakta hiç sakınca kalmıyor. Biz tabii Bayramiç Beyazı'nın bir coğrafi işaretinden önce daha önce fidan tescili yoktu. Buradan Yalova Araştırma Enstitüsü'nden e, Enstitü Başkanı e, Müdürümüz Yılmaz Bey'e, Bahçe Bitkileri Bölüm Başkanı Doktor Mehmet Emin Aktay Bey'e, yine e, Bahçe Bitkilerinden e, Doktor Adnan Doğan Bey'e teşekkür ediyorum. Çünkü biz dört çeşitli olarak da Bayramiç Beyazı bir, iki, üç, dört diye fidan tescili yaptık. Bunu TAGEM'de dahil olmak üzere. Yani şu anda şunu söylemek istiyorum. yirmi sekiz Avrupa ülkesi marketlerinde Bayramiç Beyazı her rafta görebilirsiniz. Ama bunun için de altyapı sorunlarımız var, yönetimsel sorunlar var. Nedir? İhracatın yönünü açacak ve ihracat yapabilecek mekanizmaların geliştirilmesi gerekiyor. Buralarda da çalışmalarımız devam etmekte.
Evet, çok teşekkür ediyoruz size. İyi ki katıldınız bu programa. Ee, Bayramiç'e de buradan selamlarımızı iletelim. Üreticiye de bereketli günler olsun diyelim.
İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Evet, Bayramiç Beyazı'nı konuştuk. Şimdi reklama gideceğiz. Bir nektarinden bahsediyoruz efendim. Ülkemizin her bölgesinde, her toprağında, her karış toprağında o kadar güzel lezzetler yetişiyor ki ama coğrafi işaretli ürünlerimize, yerel ürünlerimize daha fazla sahip çıkmalıyız. Dün Kastamonu Taşköprü Sarımsağı A B tescilini alıyor dedik ve bugün de Bayramiç Beyazı'ndan bahsettik. Yarın öbür gün belki Milas zeytinyağından bahsedeceğiz ve bunun gibi birçok ürün, ürünlerimizi, yereldeki ürünlerimizi dünyayla buluşturmalıyız, markalaştırmalıyız diyoruz. Her defasında bunu anlatıyoruz, defaatle söylüyoruz.